Hepsi buraya mı?
Şuradan şöyle. Tavuklara hamsi. Zaten şunlar var ya. Şimdi yok kızım, tavuk bunlar. Daha yavru bunlar, 3 aylık. Şu 6 aylık. Yok. Bize siz saldırırlar oluyor. Uzaktan çek, ürkmesinler. 4K çekiyor ya, 5 dakika 5. dakika kapatır videoyu. Çeksin. Biraz sonra bir şey kalmaz. Şey yiyorlar. İçlerinde bir tek rol yiyor. Australorp'dan yiyen oldu mu? İçeri. Kapıyı örteyim. Yukarıdan çek. Arkadaşlar dünkü yüklediğim videoda bu ücretsiz civciv videosunda bazı arkadaşlar oturmuşlar. Videolara 50 tane 60 tane mesaj atmışlar. Videolara mesaj atmak, yorum yazmak önemli değil arkadaşlar. Önemli olan videoyu seyretmeden M yazmış, G yazmış, mesaj yok. Bu yorumları benim nazarımda değersizdir. Ona bilgisini vereyim. Yani öyle G yazıp yorum yazmak, A yazıp yorum yazmak, hiçbir yorum yazmadan yorum olsun diye A, B, C yazarak yorum yazanlar değerlendirmeye almam onları. Yani yorum yazacaksanız içinizden geliyorsa yazın, içinizden gelmiyorsa yorum yazmak için yazmayın arkadaşlar. Evet.
Sallama ya, düzgün çek. Gördün mü?
Çekiyor işte abi.
Bir oraya geçiyorum, bir oraya geçiyorum ya. Dur.
Kafana dikkat. Şunun köpekler ne güzel yiyecek. Bu ne abi?
Herkese iyi haftalar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.